Yapmışım gibi üzerime yapıştırmaya çalışmayın. Kalbim pürüzsüz, kalbimde zerre kadar kötülük ve art niyet yok hiç kimseye karşı. Bu kadar kötü olmayın ya. Siz de iyi olun. Yani herkes kötü olabilir de herkes iyi olamaz. Bana bulaşmayın. Ben kendi halinde kendi kendine yaşam mücadelesi veren, yaşamaya çalışan bir insan. Bana sakın bulaşmayın. Niye? Senin ne işin var o zaman? Dürüst insan TikTok dışı olmazsa sen ne geziyorsun? Krallar ölmez. Sen de TikTok'tasın ya. Bazen konuşurken nerede olduğunuzu unutuyorsunuz. Sen şimdi Instagram'dan mı yazıyorsun bana? Dürüst insan TikTok dışı olmazsa senin ne işin var? Sanki şu anda bana Facebook'tan yazıyor. Sen de buradasın ya. O zaman sen de dürüst değilsin. Dürüst insan TikTok dışı olmaz diyor. E sen ne geziyorsun? Siz bir alemsiniz ya. Ya ya beyin beyinciğinizin bir tarafı çalışıyor, bir tarafı çalışmıyor konuşurken lafı. Bir konuşurken lafı sonun arkasında bir düşünün. Öyle konuşun. Ben, ben bunu yazıyorum da ben neredeyim abi diye bir düşün ya.
Bir tane.
Yapmışım gibi üzerime yapıştırmaya çalışmayın. Kalbim pürüzsüz, kalbimde zerre kadar kötülük ve art niyet yok hiç kimseye karşı. Bu kadar kötü olmayın ya. Siz de iyi olun. Yani herkes kötü olabilir de herkes iyi olamaz. Bana bulaşmayın. Ben kendi halinde kendi kendine yaşam mücadelesi veren, yaşamaya çalışan bir insan. Bana sakın bulaşmayın. Niye? Senin ne işin var o zaman? Dürüst insan TikTok dışı olmazsa sen ne geziyorsun? Krallar ölmez. Sen de TikTok'tasın ya. Bazen konuşurken nerede olduğunuzu unutuyorsunuz. Sen şimdi Instagram'dan mı yazıyorsun bana? Dürüst insan TikTok dışı olmazsa senin ne işin var? Sanki şu anda bana Facebook'tan yazıyor. Sen de buradasın ya. O zaman sen de dürüst değilsin. Dürüst insan TikTok dışı olmaz diyor. E sen ne geziyorsun? Siz bir alemsiniz ya. Ya ya beyin beyinciğinizin bir tarafı çalışıyor, bir tarafı çalışmıyor konuşurken lafı. Bir konuşurken lafı sonun arkasında bir düşünün. Öyle konuşun. Ben, ben bunu yazıyorum da ben neredeyim abi diye bir düşün ya.
Bir tane.